Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Faşizm kahrolsun! Faşizm kahrolsun! Faşizm!
Korkmayın be bu kadar ya. Az daha görürsünüz. Ne be bu kadar polis? Kime karşı?
Bu memleket, bu halk satılık değil. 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 Ankara elini yakamızdan çek. Ankara elini yakamızdan çek. Ankara elini yakamızdan çek. Ankara elini yakamızdan çek. Vardık, varız, var olacağız. Vardık, varız, var olacağız. Vardık, varız, var olacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yapabiliriz. Çünkü bu ülke, bu sokaklar bizim. Sermaye, sistemin yapısal krizinin faturasını dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi ülkemizde de emekçilere ödetmeye çalışmaktadır. Emperyalist kurum ve devletlerin Türkiye Cumhuriyeti'ne dayattığı neoliberal politikalar bir yandan Türkiye halklarının canını yakarken diğer yandan taşeron Türkiye Cumhuriyeti eliyle ülkemize getirilmektedir. Yerli işbirlikçilerin de halkımıza layık gördüğü bu ekonomik yıkım paketlerinin yakın geçmişimizde sayısı çoktur ve bedeli hep emeğiyle geçinen halka ödetilmiştir. Ankara'nın dayatma paketleri, asimilasyon politikaları ve baskıcı otoriter düzeni artık bizler için tahammül edilemez bir hal almıştır.
Bir yandan Kıbrıslı Türk halkının yaşam tarzına İslamcı ve şeriatçı bir zihniyetle müdahale edilirken, diğer yandan da ekonomik durumumuz neoliberal politikalarla alt üst edilmektedir. Buna karşı mücadele edenler ise işgal rejiminin ve taşeron AKP'nin baskıcı, otoriter mekanizmaları ile cezalandırılmakta, muhalefetin geniş bir kesimine davalar okunmaktadır. Hal böyleyken bağımsızlık ve varoluş mücadelemizi derinleştirmekten başka bir yolumuz yoktur. Bugün burada TC elçisini ve UBP hükümetini uçan balonlarla bağlı paketle beraber havaya uçuruyoruz. Biz elçi için uçakla ülkesine dönmesi dışında bir uçma yöntemi düşünmedik. İrsen Küçük de kendi halkına böylesi düşmanca davranışlara devam ederse sonu elçiyle aynı olacaktır. Bu kesimleri kahraman bireylerin veya örgütlerin parlayıp sönen şiddeti değil, halkın örgütlü, kitlesel ve sürekli mücadelesi alt edecektir. Zaman mücadeleyi seçim sandıklarına sıkıştırma veya hükümetçilik oynama zamanı değil. Kıbrıs Türk halkının bağımsızlık ve varoluş için sokaklarda örgütlenerek egemenlerin karşısına kendi öz gücümüzle çıkma zamanıdır. Bağımsız Kıbrıs, tek yol devrim!
Bağımsız Kıbrıs, tek yol devrim. Bağımsız Kıbrıs, tek yol devrim.
Ankara elini yakamızdan çek!
Ankara elini yakamızdan çek. Ankara elini yakamızdan çek.
Tatil bitti.
Ayşe evine.
Tatil bitti, Ayşe evine! Tatil bitti, Ayşe evine!
Tatil bitti, Ayşe evine.